Herkese selamlar dostlar. Son Oyun Gecesi'nden ben Emre. Bugün sizlerle birlikte efsane bir seriye başlıyoruz. The Sims 4'e başlayacağız. Ama bizim tarzımızla. Evet, bu seride değişik bir şey yapacağım. Değişik bir karakter oluşturacağım. Oluşturacağım karakterin adı Tefeci Mahmut. Bizim Ata ile birlikte yaptığımız bir internet dizisinden aldığım bir karakter. Ve bu karakteri hayata geçirip oyunda onun hayatını işleyeceğiz. Şimdi onun tipini benzetmeye çalışacağım. Tefeci Mahmut'un surat ve eşkalini buraya koyuyorum. Bu yan tarafı bir yere koydum. Bu bölüm tip yapmakla geçer büyük ihtimal. Daha sonra hayatın akışına kendimizi bırakacağız.
Ah.
Öncelikle birkaç tane kişisel özellik seçmemiz lazım. Mesela aile diyor, atletik diyor. Şimdi Tefeci Mahmut'u düşünüyorum. İnternet dizimizdeki karakterin kişiliğini düşünüyorum. Biraz nasıl desem, biraz lagaluga, yani hovarda bir tip. Yani ne dediğini tam düşünmeden söylüyor. O yüzden bunu ne yapsak neye yakışır? Böyle aşk adamı falan olmaz. Aile adamı olmaz. Bir şey olmaz. Bence fortune yapalım. Böyle şanslı, böyle iş adamı olsun. Zaten Tefeci Mahmut. Hani anladınız mı? Adam tefeci. Tamam, gold'u verdik. Hadi bakayım. Kategoriyiz. Müzik, resim, aktivite olsun. Aynen aktivitelerden
Hmm.
abi Tefeci Mahmut işinde ne kadar iyiyse bir o kadar da gece hayatında iyi. Güzel miksoloji ekleyeceğim. Miksoloji olsun.
Fire. Oh, Lonkus.
Yazsın, çizsin.
Huh. Aganol.
Abi Tefeci Mahmut'u fitness'a yazdırdım.
Arbahoy.
Hadi bakayım.
<laughs> Huh.
Kaslı güçlü olsun.
Fire.
Trade seçelim.
Oh, Lonkus.
Romantik olmaz da. Hadi gloomy olsun. Gloomy ne demek bilmiyorum. Ha, üzgün falan böyle.
<laughs> Probe.
Self assured olsun.
<laughs> Spar.
Tamam. Kesinlikle bu arkadaşlar.
Bad.
Tefeci Mahmut sinirlerine hakim olamayan bir karakter. O yüzden bunu ekledim. Buradan geek ekleyelim.
Oh. Oh.
Buradan Jealous, Jealous, Jealous
<laughs> Oh.
veya Snob da olur. Gerçekten de tiryaki bir abimiz kendisi.
Clavy.
Evet. Allah kahretsin, yaptığım her şeyi değiştirdim. Ya neyse, fark etmez, böyle olsun. Ama dur, öncelikle cinsiyetini değiştirelim. Bu ne aga? Erkek nerede yapacağım? Şey atalım, zar atalım, bir şey değişsin.
Pombipa Yisharao. Zappa.
Cinsiyeti değişsin aga.
Upliba.
Evet arkadaşlar, erkek yapıyorum. Tam güzel. Güzel, güzel, güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlar Tefeci Mahmut biraz kilolu bir arkadaşımız. Biraz mı? Bayağı.
Hatta bu yakışır ya son radde. Ya kaslı olup olmadığı konusunda emin değilim ama kaslıdır ya bu cüsseye göre, tamam.
Ribix? Huh, Kiranga.
Şimdi nasıl bir tip yapalım? Nasıl bir tip yapalım? Bir kere vazgeçilmez aksesuar arkadaşlar. Güneş gözlüğü. Hemen bir güneş gözlüğü ayarlayacağım Mahmut abime. Skin tonu açıktı ya. Skin tonu şöyle bir şey olabilir. Aynen böyle olsun. Body zaten bu. Tamam body. Evet, en önemli aksesuar dedik. Güneş gözlüğü dedik. Ona şöyle bir gözlük yapacağım. Nasıl olur? Şu olur ama çerçevesi bunun siyah olsaydı iyiydi. O zaman bu mu? Herhalde böyle bir şey. Tamam. Bu olur ya. Ha, renklerini şöyle ayarlayayım. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam, çok güzel oldu. Ve Tefeci Mahmut'un arkadaşlar şapkası olur. Bir kep olur başında. Kepi hemen yapayım. Kepimiz yok mu? Normal. Ha var. Tamam. Normal şöyle standart sıradan bir kep takacağım. Oğlum bu şapkalar ne, gözünü seveyim. Şunu taksın da bunun rengini ayarlayalım. Neyse tamam böyle olsun. Biraz kılık kıyafet ayarlayalım. Normalinden şöyle güzel bir pantolon giyse yeter. Üstüne de tabii ki de şöyle bir gömlek çekelim. Tefeci Mahmut Reis. Oba abi işte. Tefeci Mahmut Reis harbi oldu bu sefer. Ayak ojesi yapalım mı? Saat takalım, saat. Hı. Ya aga şu gözlüğü. Şimdi Tefeci Mahmut'un biraz burnu uzun ince olur arkadaşlar. Burun ayarlayacağım. Şöyle uzun ince bir yoldayım. Uzun ince yok mu? Uzun ince bir yoldayım. İşte bu. <laughs> Kazma burun. Tamam böyle olsun. Buna saç koymadık. Saçı da... Bu ne oğlum? <laughs> Tipe bak. Tamam saçı da böyle olsun ya. Çok hafif bir bıyığı olur. Çok hafif böyle bir bıyık yapalım. İnce bıyık.
Çene hatlarını da inceltmemiz lazım. Arkadaşlar. Ben çok benzemedim. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan siyah. Evet arkadaşlar, Tefeci Mahmut karşınızda ve Tefeci Mahmut'un hayatını işlemeye başlayabiliriz. First name Tefeci Mahmut'u diyorum. Evet arkadaşlar, Tefeci Mahmut olarak başlıyoruz oyuna. Gerçekten çok heyecanlıyım. Resident World'umu seçmem gerekirse. Abi Mahmut şöyle şehir, yani kırsal kesim değil de şehir bütününde yaşayacak bir insandır. Oğlum saçını ben böyle yapmadım ki. Saçı niye böyle oldu bu Mahmut'un? Ya gerçekten. Söveceğim ya, söveceğim. Days all, streamer single. Bir tuvalet, bir yatak. İki yatağı var, bir tuvaleti var. Arkadaşlar eve kız atarız belki. O yüzden iki yataklı olana gidelim. Eşyalıymış. Taşındık. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Abi Mahmut'la ne yapacağız bilmiyorsun. Mahmut'un kişilik özellikleri arasında dediğim gibi vurdum duymaz bir insan. Çok sinirli bir yapısı var kesinlikle. Yani işlerini her şekilde iyi gitmesini ister de saçım böyle Allah kahretsin ya. Abicim ben böyle yapmadım ki saçını ya. Bu Mahmut saçı değil, bu Tefeci Mahmut saçı değil ya. <laughs> Gözlüğü de gitmiş ya. Git gözlük tak lan. Mahmut gözlüksüz olur mu? Change outfit ha. Şu outfitini giy bakayım koçum sen. Hoppala işte bu. Evet, evimiz gayet nezih ve kibar gördüğünüz gibi. Bir salon var. Amerikan mutfak var. Birleşik salona. Daha sonra iki odamız var ve bir duş var. Gayet yeterli bir kişi için. Ne yapıyorsun Mahmut? Abi Mahmut kitap okur mu? Gözünü sevdiğim, hayır okuyamazsın.
Mahmut ne yapar biliyor musunuz? Abi gider kendine çeki düzen verir. Gider dişlerini fırçalar. Dişlerini Mahmut. Bırak şu kitabı lan. Bırak kitabı bırak. Mahmut. Oğlum hadi. Tepeye gireceğiz. Haraç keseceğiz milletten hadi bırak. Oğlum ben Mahmut'a niye kal geliyor? Kalan Mahmut'u. Abi gene kitap okumaya gidiyor bu. Ulan ne kitap aşkıymış ya. Gel gel komşulara gidelim. Lan bu tipler ne? Bunlar nasıl komşular oğlum? En güzel gıcı kimde var? Gıcı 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 gıcı. En güzel gıcı gıcı. Oo, şunlara gidelim. Bunlara gidelim. Nasıl gideceğim ben bunlara? Visit visit. Yeah, gidiyoruz arkadaşlar. İlk günden misafirliğimizi yapalım. İnsanlarla bir tanışalım değil mi? Komşularımızla. Knock on door. Oğlum kimse yaşamıyor madem. Niye gittim? Gel buraya gel. Burada yaşayan var mı? Bak bak nasıl koşuyor. Hem atletik hem sportif ya. Adamım benim ya. Mahmud Reis. Ha, Mahmut'un tipinde bir şey yapabiliriz ya. Ya burada da kimse yaşamıyor ya. Buraya git anasını satayım ya. Bunların evine falan gidemiyoruz mu? Oo abla güzelmiş. Ya bulacağım, illa birisi yaşaması lazım şu memlekette ya. Kimse yaşamıyor mu? Heh, knock on door. Yes be. Komşularımızla tanışıyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa komşularımızla tanışacağız. Aç lan kapı. Oo hemen daldılar içeri. Oğlum insan bir kimsin necisin falan sormaz mı? Neyse. Oo burada güzel bir ablam var.
Suso.
Oo Barbie'ye benziyor. Yanında da Ken var. Hi Barbie. Baba benim kütüğe bak ya. Geldi öküz geldi.
Nana Zorpal.
İnsan bir selamun aleyküm der. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben yeni komşunuzum falan der ya.
Lake Schwarben. Duba Sivar.
Kendini tanıtır.
Zorb.
Konuş şununla konuş. Dur ablayla konuşacağım.
Malako Mafej.
Abla gitme abla.
Yipple Sway.
Abla friend yapayım ablayla. Dur.
Tariq B. Ralph.
Ben Tefeci Mahmut. Abla ne yapıyorsun önümde? Tövbe bismillah. İlk günden ya. Oğlum benim adam uyudu. Ya salak mısın? Niye milletin evinde uyuyorsun? Abi dedim ya Tefeci Mahmut. Yani dünya yansa umurunda olmaz. Bu kadar gamsız ya. Bu kadar gamsız bir. Kesinlikle adam ya. Tamam, friendly introduction yapıyorum. Ben bu ablayı kendime yaparım.
Garble Boy.
Sıkıntı yok.
Zabris Force.
Daha ilk günden şeyimizi geliştirelim.
Ah, so so.
Komşuluk ilişkilerimizi.
Geliştirelim. Tamam, arkadaş olduk.
Dopsa Lagenzo.
Ben buna maka outfit falan yapayım mı ya?
Uh-huh.
Nibor. Dom Sabuna.
Komşular hakkında dedikodu falan yapalım.
Arps. Aga Aga.
Gossip, gossip dedikodu demek sanırım. Aynen, gossip.
Arbovinia Qua.
Bak bak ne anlatıyoruz, bak bak.
Niguna.
Tamam ya, bu Mahmut oldu oldu.
Oh.
Evde başka kim var yaşayan? Oo, burada da bir... Oo. Oğlum nasıl bir eve düştük lan? Her odasına bir kız düşüyor yemin ederim. Her metrekareye bir kız düşüyor. Aa, kovdu bizi. Mahmut gitme Mahmut. Yok, romance yapmayalım da funny yapalım arkadaşlar. Komik bir hikaye anlatalım mesela. Bizim adam dünden razı gitmeye ya.
Mishi Oba.
Olmaz.
Mm.
İyice kaynaşacaksın, arayı yapacaksın.
Tananu. Lupejo Kaba.
Ah. Oh.
Biabasa Zatorp. Tevene.
Aha.
Ashquin Bikoya. Elfris Yabara.
Kız gülmezse sıçtık beyler.
Dinar. Gradub Stanzo Leyerp.
Abi güldü ya.
Exenoi Zons?
Abi bu kadar kolay mı gerçekten?
Wasusa.
Gerçek hayatta bunu deneyelim arkadaşlar. Gideceğim herhangi bir kızın yanına görüşme sağ. <laughs> Alo 155 mi?
Subao Gaunim. Yadavek. Flurbin Darfo Mobsy Flubsy.
Ya oğlum ne çenen açıkmış ya. Property values konuşalım.
Trips Kawafalobi? Galoof.
Ha bu kim? Bu Keko kim ya? Dur, bu Keko kim?
Pakyoin.
Keko'ya bak le.
Yep.
Televizyon.
Sawada.
Ben bunu döveyim mi?
Franj Bishoshi.
Bir dakika, ben buna şey yapacağım.
Harp Sabomanukum. Bibois.
Misoda Severano?
Mean yapacağım. Argüman. Yelet.
Chipal Dormf.
Yelliyim gideyim şu çocuğu.
Avenue Squishy.
Kaba saba konuşayım.
<laughs> Grinoy Foibe.
Huh?
Mahmut kalk. Kibar olma yeter ya. Kalk.
Larn. Kijul Nada Drim.
Ha? Ha?
Scritch.
Ağzına sıçtım. Gel lan döveceğim seni. Give fake bad news. Fake bir kötü haber verelim.
Oka Gnorf.
Ölmüş diyelim birileri. <laughs>
Oh. Maypig. Bottom.
Za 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 za.
Hmm.
Buna başka ne yapayım ben ya?
Ah.
Tokat mokat atamıyoruz mu? Action.
Yazip. Mom.
Haydi meyve suyu fırlattım üstüne ya. Aa ben buna kıl oldum ha, ben bunu döverim. Ben bunu döverim.
Chinosa.
Yemf Domiba Bretno.
<laughs> Hadi düşünsene arkadaşlar.
Ribnaquar.
Mahallenize birisi taşınıyor. İlk gün size misafirliğe geliyor ve size böyle davranıyor. Anam ben. Ama Mahmutsanız bunu yapabilirsiniz çünkü tefeci Mahmut olmak bunu gerektirir. Tuvalete gidiyor. Tabii ki de kendi evimizdeki tuvalete kullanmayacağız. Milletten geçineceğiz bu seride. Gir abicim gir ya. Oh. Oh şöyle güzel sıç. Sıç. Mis gibi. Bak benim güzelliğim gitmiş olacağına ya.
Ooh.
Deyim buna biraz romance yapayım. Romance flirtation yapayım. Flört edeyim senle. Gel bebeğim. Ha bak geliyor bak. Baba bak benim herife bak. Hiç sormadan kapıyı tıklatmadan milletin odasına giriyor.
Mwah.
Ah.
Hoşuna gitti lan.
Uh-huh.
Oh.
Abi devam.
<laughs> Shabini.
Romance'ten devam.
Supene?
Affection.
Mm. Mm-hmm.
Jiffa.
Confess attraction.
Schlof.
Quixanas.
Oğlum tavladık lan, kızı tavladık.
Uh-uh.
Ya gerçekten Mahmut olarak ilk işim kızı tavlamak olmamalıydı ama.
Ooh, Schwabi Glarisnak.
Ha, beğenmedi ya. Püh. Allah kahretsin.
Ganushta.
Dur lan dur. Kıza gidelim. Neyse bugünlük komşularımızı rahatsız ettiğimiz yeterli. Bu dayı ne yapıyor ya? Sen gelsene. Bekle beni, bekle bekle. Şimdi bitirdim seni oğlum. Sen ne bitireceğim? Geliyor Mahmut. Hadi Mahmut. Aa ben bu kılkırıkla kavga edeceğim ya.
Quixagloon.
Meowspe.
Snurs Fwiss.
Garnissy Goobla.
Böyle dalga geçerler adamla.
Tag.
Adamı
Manu Varik. Chrono Chedge. Huh.
dövemiyor muyum ben bunu?
Farnu Yarisha.
Mak outfit yapayım.
Wibbis.
Larkim.
Sturka.
Pumbaa Mob.
Chabazahoo. Adunda.
Mahmut'a da bu halleri hiç yakışmadı ya.
Wallagoy. Gorsha Taba.
Güzel mischief yapayım.
Duh. Duh.
Pranks, elektrik şakası yapacağım. Korkutacağım onu, hadi bakayım.
Rimple Grebo. Creambo Nooch.
Ah.
There's Four.
Ooh.
Evet izliyoruz.
Vimpo?
Abi dur, elektrik yapacaktık. Bu olmadı ya.
<laughs> Fenebs. <laughs>
Bu olmadı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Mobs.
Şunu yapsak ne yapıyoruz?
Ta. Ah. Ponzel Jabene.
Heh, şimdi elektriği verdi. Aldın mı buraya?
Oh, <laughs>
Abi ilk günden milleti aa yangın çıkmış burada, itfaiye erleri falan gelmiş. Güzelim ne oldu ya? 2 dakikada evi mi yaktınız? Allah kahretmesin.
Kelka.
Ya tamam sal şu herifi. Şunu döv de sal ya. Dövemiyor muyum? Gel buraya gel.
Oğlum adam gitti bile, ben hala hareket çekiyorum. Bak bak benim kızın evine giriyor. Yok öyle ya ama. Ağzını kırarım seni.
Swibbit. Ah.
Buna da döktük ha.
Sneeba.
Ben bunu döveceğim ya. Ben bunu döveceğim.
Tito.
Deception.
Norwo Grob.
Tek partiye davet edeyim bari.
Yeah, through Bahira Turinge.
Mala bağlasın.
Huh.
Fanobe.
Hacı çok güzel bir parti var.
Burchaleaf.
Bilir misin? Kızdınız mı?
Hispaniba Whelm.
Hmm.
Pator.
Gribix. Palifa Doyum.
Nah. Nee.
Aman be. Aman. Ben gidiyorum evime ya. Bunları çağırayım eve bari. Eve mi çağırıyorum? Arkadaşlar Mahmut'a acil bir iş bulmamız lazım. Aa, eve davet ettim milleti. Evet. Hoş geldiniz.
Pro.
Size ne yemek hazırlayayım? Teste kebabı yapayım mı size? Testi kebabı. Testim yok ama alırsınız abi. Vay benim kız hemen geldi. Nereye gidiyorsun? Hop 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 hop. Özel odaya ihlal. Özel odaya ihlal. Bak benim reis de bak hemen de yemeği hazırlamaya başladı ya. Bu kadar düşünceli bir adam. Yapmamam gerekiyordu aslında Mahmut'un karakteristik özelliklerine aykırı ama. 6700 dolarımız var. Bizim gerçekten iş bulmamız lazım. Kariyer ya. Join a kariyer.
Close an X.
Şu an yapamıyorum kariyer. Ha yapacağım, dur yemeği. Ya oğlum dur be. Geldi burada da mızmızlanıyor. Ha. Abicim. Tefeci Mahmut'u ne yapacağız biliyor musunuz? İllegal bir işe sokacağız. Çünkü adı üstünde tefeci bu adam. Tefeci. En illegal iş de burada criminal gibi. Suçlu olacağız. Banka basacağız. Paralara çökeceğiz. O zaman kriminal yapıyorum ya.
Shorgmino Deplora.
Tamam, Tefeci Mahmut artık bir suçlu arkadaşlar. Kriminal bir suçlu.
No.
Aw, Yibs!
Paraları Indira Gandhi yapacağız.
Yataboo!
Şuna devam eder misin? Oğlum hayır hayır, seçtik tamam. Kriminaliz.
Shoo. Favor
Tatillerim ne zamanmış? 3 gün tatil mi varmış? Falan filan. Inter Milan.
Ooh, goodness.
Ged Sneef.
Şimdi
Ah.
Sunday'deyiz. Monday'de iş var galiba.
Meal. Plum.
Gibbs.
Borgani.
Oğlum ne yemeği yaptık? Gözünü seveyim.
Ano.
Zehirlenecek millet ya.
Yakilau, Brogy!
Save.
Chuff, chuff!
Olamid Lanap. Follow Doyam.
O ne lan?
Oh, Roby.
Ganu Shunka.
Oğlum yaptım kendim yiyorum. Kendime Müslümanım ya. Bu kızcağız ne yiyecek?
Huh?
Affedersiniz. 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 Arkadaşlar. Ayıp. Ha bu salak ne yapıyor ya? Ben televizyon izliyor muyum? Televizyon açsana ya. Allah Allah. Ulan herkes babasının malı gibi tuvalet şey yapıyor ya, kullanıyor. Olmadı bu, yakışmadı. Ne izliyorsun bakayım? Romantik romantik. Ya ben bu kıza romance yapayım ya. Fizik.
Shishikwa?
<laughs> Yibs.
Ah, Dorma.
Ellerini tutayım. Ellerini tutayım. Fiziksel şey yapacağım kıza. Hadi Mahmut. Gözler sen de yaparsın aslanım.
Roshi Tumboy.
Güveniyoruz sana.
Jensiba?
Huh?
Karu?
Ah!
Oğlum boş konuşmayın lan.
Turfna.
Bine?
Zarzuya.
Oh, Yibs.
Oh.
Obila Snape.
Boş konuşmayın hadi.
J.
Tut şu kızın ellerini.
Eh, Narble for boy.
Yabasani.
Elleri
Uh-huh.
Reese Fosha.
elleri.
Well, Genji.
Evet izliyoruz.
Ah.
Bakalım olacak mı? Bakalım.
Zorpal Pons Galaboo.
Oldu lan. Oldu, yaşasın. Mahmut artık sap değil.
Bobsani, Nabora, Shazzle?
Mahmut'a güzel bir kız bulduk arkadaşlar.
Benchwe Kabaya?
Ishinoi.
Back.
Ve artık mürüvvetini görebiliriz.
Zebs.
Uh-huh.
Öyle mi denir?
Queen Una.
Evet Mahmut'u...
Amphora.
Paguna de
Oğlum tamam abartmayın lan. Yeter artık. Kıskanıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna burada gelelim.
Blunifro.
Tefeci Mahmut'un hayatı ve maceraları kaldığı yerden devam edecek.
Mooney, you know what?
Alposh Girabu.
Mafya işine girdik.
Waga
Mafya işine gideriz. Oradan deli para kazanırız. Evimizi geliştiririz. Çoluk çocuğa karışırız.
Swafa!
Ve tefeciliğe tabii ki de devam ederiz.
Lumina? Quar?
Karakterimizden ödün vermek yok.
Omfra Palashirsh.
Mükemmel bir şekilde
Olavina.
Uh-uh.
bu hayatı sürdüreceğiz.
Yemful.
Mahmut olarak.
Fendrip Zaphis Evora.
Bak bunu bu arada muhabbet koyulaştı arkadaşlar.
Zin. Niborf Yarl Mornahe.
Uh-huh.
Ya ben bu işi biliyorum. Ben bu işi biliyorum. Mahmut'u ayarladık. Evet, görüşmek dileğiyle bir dahaki bölümde. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.